Merhaba arkadaşlar, Analizya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle başlamadan önce burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen burada anlatılanlara göre yatırım yapmayınız. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim iki üç nokta var. Öncelikle şundan bahsedeyim. İndikatörleri asla kimseye vermeyeceğiz. Ee, indikatörleri sadece burada işte birkaç e, analiz yaparken sizler de e, görebilirsiniz. E, indikatörler kendimize aittir. Kendimiz kullanıyoruz. O yüzden e, kimseye vermeyi düşünmüyoruz. Ama burada işte sizlerle paylaştığımız zamanlarda videolardan sizler de e, nerede ne vermiş, kime hangi hisseye ne yapmış diye görebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar yüzde yüz doğruluk payı asla ve asla yoktur. Hiçbir şeyde yüzdelik pay yoktur. Ee, indikatörümüzün amacından bahsedeyim size kısaca arkadaşlar. Biz tam bir dip avcısıyız arkadaşlar. Bir hisse örnek veriyorum yüz liradan on liraya düşer veya yüz liradan elli liraya düşer. Ama örneğin hisse yüz liradan elli liraya düşerken elli liralarda durup daha sonra tekrardan ona düşüyorsa elli liradan aldığımızda gene zarar ederiz. Bizim amacımız tamamen dibi yakalayabilmek. Hani artık buradan dönüyor sinyalini yakalayabilmeyi hedefliyoruz. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, yakında daha farklı analizlerimiz gelecek. Lütfen o yüzden kanala abone olun. Arkadaşlar örneğin Şekur'dan bahsedelim. Ee, Şekur hissesini görüyorsunuz. Ee, iki bin yirmi birin yirmi dört Şubat'ında kırk yedi liralara kadar gelmiş. Bakın buradan düşen hisse bizim dip anlayışımıza göre. Bizim arkadaşlar dipimiz şu kırmızı çizginin altına düştüğü anda artık orası aşağı düşer demektir. Ve aynı şekilde bu kırmızı çizginin üstüne çıkıp onay aldığı zaman da artık dönüş sinyalidir. Ee, en basitinden e, dip dönüşü değil de pardon trendi kapayım. Bakalım arkadaşlar. Ee, bir nevi yani bir hareketli ortalama da diyebilirsiniz ama e, mesela elli günlük hareketli ortalama böyle çalışmaz. yüz günlük hareketli ortalama böyle çalışmaz arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar bakın. Hissemiz düşmüş görüyorsunuz. Şimdi bu düşen hisse değil mi? Bu hisse pahalı. Biz bunun dönüş noktasını bulmaya çalışacağız. Düşmüş düşmüş. Bakın burada bir kırmaya çalışmış ama bakın onay alamamış. Kırmamış yukarıya. Bakın. Burada kırmış arkadaşlar ve bunun üstüne kalmaya devam etmiş. Biz tam böyle bir dönüş arıyoruz şu anda. Hani bunun üstüne şöyle bir atsın, kendini bir atlasın. Bakın arkadaşlar nerede? Şuradan bir kalem alalım. Bakın burada kendini üste atmış ve artık rahatlamış. Ee, ben başkaları gibi şuradan çizgiden baz almayarak şey yapıyorum. Kırdı ve üstündeki onaydan baz alıyorum. Bakın arkadaşlar. Buradan alan bir arkadaş şu ana kadar bakın yüzde kırk iki hatta kırk beşe kadar kar etmiş. Ve hadi şu andaki son düşüşleri de baz alırsak şu anda yüzde otuz üç kar etmiş. Ve kaç günde? Yaklaşık otuz iki çubukta. Yani bir buçuk ay kırk altı gün civarı yapıyor. Bir buçuk ayda bunu yapmış.
Şimdi bunu e, farklı bir hissede denemek istiyorum. Çünkü e, şey olabiliyor bazen. Hmm, ne derler ona? Hani diyorsun ki ya böyle olmaz, işte bir tane hisseyi açmışsın falan filan. Ha bu arada süper trendimizi de göstermek istiyorum. Bu da Analizya'nın kendine ait süper trendi. Bakın arkadaşlar bu da düşüş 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 ve onayı verdiği yere bakın. Aslında bunun onaylandığı zaman yüzde seksen dokuz kârda şu anda bakın. Analizya nokta com yetmiş sekizinci günde yüzde seksen dokuz kar bıraktığını söylüyor bu indikatör. Bakın şuradan aldığımızı farz edersek. Evet. Bakın yüzde doksanları görmüş, şu anda yüzde yetmiş küsürlerde. Daha da bakın ben üstten aldım. Buradan almadım bazı. Ee, şimdi başka hisseye geçelim arkadaşlar. Başka hissede bakalım buna. Mesela yeşilde bakalım. Yeşil de çünkü bayağı düşmüştü. Ya süper çalışmış. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Bak. Şuradan çizimlerimi kaldırayım. Ben daha önce çizim yapmışım. Bakın trendimi kapıyorum. Bakın arkadaşlar böyle güzel işleyen bir şey olabilir mi? Bakın düşmüş. Bakın burada bir kırmayı denemiş ama başaramamış. İndikatörümüz burada çok güzel çalışmış. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Sürekli devam etmiş. Bak. Ta ki dokuzuncu bilanço açıklanana kadar. Bakın dokuzuncu bilanço açıklandıktan sonra hisse gelmiş. Birazcık yakınlaştırayım şöyle siz de görün. Bakın hisse gelmiş ve buradan onayını almış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Artık onay almış. Burada onay aldıktan sonra bakın hadi buradan gene çizgiden baz almıyorum sizler için. Çizgiden baz almak çünkü çok kolay. Karı yüzde yirmi daha fazla gösterir ama ben gene oradan baz almıyorum. Bakın şuradan. Normalde onay aldığı yer iki on altı, ben iki kırktan baz alacağım. iki kırklardan baz alındığı zaman da arkadaşlar yüzde yüz kırk iki karları görmüş. Hatta hadi düşmüş ve şu anda nerede? Şu anda beş nokta iki seviyelerinde hissenin fiyatı. Şu anda bile yüzde yüz on bir kar yapmış. Bakın bu indikatör sayesinde. Ve bizim trend indikatörümüzü açtığınız zaman bakın arkadaşlar ta buradan e, o onayı vermiş artık. Bu daha önce algılanmış. Ama bu e, yanılma payı yapabiliyor diye ben sürekli bir onay taraftarındayım arkadaşlar. Bakın. Eğer ki bunun aldığı yerden baz alırsak bakın yüzde altmışları görmüş. Şu anda yüzde yirmi altı küsürlerde kar bırakmış. E, hadi bir hisse daha e, bakalım. Bir de Burva'ya bakalım. Burva Çelik'e. Bakın indikatörümüzün nasıl çalıştığını sizlere daha iyi anlatmak istiyorum. Gene trendimi kapıyorum. Bakın arkadaşlar. Hissem düşüyor. Görüyorsunuz. Biz çünkü dip avcısıyız. Düşen avcısıyız arkadaşlar biz. Çünkü biz yüksekten alırsak kendi adıma söyleyeyim. Ben sürekli trade edemiyorum. Sürekli takip edemiyorum. Ben yatırımcıyım diyorum. Benim vadem bir ile altı ay arasında. Ben orta vadeliyim. Ee, şöyle düşün arkadaşlar bakın. Hisse düşmeye başlamış. Bakın nerelerden? doksan iki liralardan düşmüş, düşmüş, düşmüş. Bakın burada onayı zaten kırıp aşağı düşmüş. Bakın aşağıda, aşağıda, aşağıda. Benim için önemli olan bu kırmızı çizgiyi atıp onay alabilmesi. Bakın.
Bunun zaten geçtiğinde bakın tabi geçtikten sonra artık bunun üstünde kapamaya başlamış. Benim için bunun üstünde kapıyorsa okey, onay almış demektir. Ben gene bunu bakın bu kırmızı çizgiden baz almayacağım. Ta şuradan baz alayım bakın. Normalde e, onayı verdiği yer yirmi beşler civarı da ben gene de yirmi sekizden yirmi dokuzdan kar alacağım. Bakın yirmi sekize geleyim. Evet, şuradan onayladığım zaman bakın yüzde altmış sekize altmış dokuza kadar kar etmiş. Şu andaki ettiği kar da sırf şu anda bile elinde tutsa adam zirvede satamazsa yüzde kırk sekiz kar. Süper rakamlar bunlar. Bakın. Ve e, trend indikatörümü açtığım zaman da arkadaşlar bakın. Onun verdiği yerde bakın buralar. Hadi şuradan bakalım. Bakın en yüksek yerden gene e, diğer indikatöre göre bakıyorum. yüzde yüz yedi karları görmüş ve şu anda yüzde seksenlerde. Bakın bu indikatör şuradan almasına rağmen ben yukarıdan aldım. Ya minimum yüzde seksen ile doksan beş arasında şu anda seksen dokuz günde kar etmiş. Nereden baksanız üç buçuk ayda, çünkü bunlar hep hafta içi işlemleri ya. üç buçuk ayda parayı ikiye katlamış. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda e, ben bunu böyle gösterirken insanlar yanlış anlıyor. Ya indikatöre göre sırf işlem yapılır mı? Arkadaşlar ben e, burada anlatabildiğim kadarıyla bu kadar. Ben aynı zamanda mesela bir yere yatırım yapmadan önce bilançosuna mutlaka bakıyorum. Kârı, zarar durumuna, hissenin piyasa defter değerinin nereye geldiğinden, FAVÖK'üne, yaptığı işten ne kadar kar ettiğine bakıyorum. İlerleyen zamanda paylaşımlarımız devam edecek. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Burada anlatılanların da hiçbir yatırım tavsiyesi